Şanlı tarihimizin ebedi kahramanları, destansı tarihimizin yaşayan abideleri, milletimizin bağımsız olma şuurunu diri tutan efsaneleri ve Türk vatanseverliğinin, Türk kahramanlığının, Türk fedakarlığının ölümsüz destanlarıdır. Bacağım, kolum, gözüm olmadan yaşayabilirim ama vatanım olmadan yaşayamam deyip anasından, babasından, çocuğundan, yarinden, yarınından vazgeçip ölürsek şehit, kalırsak gazi diyerek istiklalini ve istikbalini savunmak için yollara düşen şanlı kahramanlarımızın günü. Güzel vatanımız uğruna canları pahasına savaşan kahraman gazilerimiz, saygıdeğer gazi yakınlarımız ve basınımızın güzide temsilcileri.
Uygun adım marş! Dikkat! İleri bak!
19 Eylül Gaziler Günü, gününün 100. yılı. Mustafa Kemal Atatürk'e Sakarya Meydan Muharebesi'nin kazanan Muzaffer Başkomutanı Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e 19 Eylül 1921 tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından Mareşallik ve Gazilik unvanını verilişinin 100. yılı. Gazilik, şehitlerin yaşayan şahitleri olarak bu ülkenin bütünlüğü, bölünmez bütünlüğü uğrunda şehit olan ve malul gazi olan ve diğer muharip gazilerimizin Gaziler Günü'nü kutluyorum. Hepsini şehitlerimizin ve vefat eden gazilerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Hayatta olan gazilerimize sağlıklı ömürler diliyorum. Bütün gazilerimizin Gaziler Günü kutlu olsun.
Ebediyete irtihal edenlere de Rabbimden rahmet diliyorum. Biz Burdur Valiliği olarak gazilerimizin bir tek Gaziler Günü'nde değil, yılın 365 gününde yanındayız, onlarla beraberiz. Onların işlerini takip etmek üzere Aile Sosyal Politikalar İl Müdürlüğümüzde bir birimimiz olduğu gibi valiliğimizde ve kaymakamlığımızda da ayrıca birimlerimiz var. Hasan Başkan ve ekibiyle çok uyumlu çalıştıklarını keyifle izliyorum. Ben de şehit mezarına baktıkça bu ülkeye, bu ülkenin bizim olduğuna dair tapu belgesine vurulmuş mühürler olarak gördüğümü ifade ediyor. Sizleri sevgi, saygı, muhabbetle selamlıyorum efendim.